Şu anda teşrif hoş geldiniz. Sayın Genel Yeniden Refah Partisi Genel Başkanımız Sayın Doktor Fatih Erbakan. Biz sefalar getirdiniz Sayın Genel Başkanım. Kuzey Yıldızı Bartın.
Erbakan, Mücahit, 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 Erbakan, Erbakan, Erbakan.
Hep birlikte en gür seda ile Başkan Erbakan. Tarih tekerrürden ibaret. Daima haktan yana, az kaldı sabret. Sendedir şeref, sendedir medet, sendedir izzet. Masum anaların yürekleri, duaları sana emanet. Çok muhterem Cumhurbaşkanı adayım, Milli Görüş Birliği'm ve Genel Başkanım, Bartın'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz. Bayraklar havada hep birlikte haykırıyoruz. Mücahit Erbakan!
Muhtemel anayasa değişikliği sürecinde DEM Parti'nin desteğini alabilmek ve arkasından yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde de yine DEM Parti'nin desteğini alabilmek. Bu noktada diyoruz ki şu iktidarın haline bir bak. Daha düne kadar bırakın Abdullah Öcalan'ı, DEM Parti'ye selam verenleri dahi terörist ilan eden bu iktidar. iki bin yirmi üç seçimlerinde altılı masaya seslenip, ey altılı masa, siz aslında yedili masasınız, yedinci ortağınız da masanın altındadır, o da H D P'dir diyen iktidar ittifakının gelmiş olduğu noktaya bir bak.
Böyle bir noktada P K K ve Öcalan'la sıkı pazarlıklar içerisinde oldukları ortaya çıkıyor. İktidarın P Y D ve Y P G tehdidini de görmezden geleceği ve muhtemel bir askeri operasyondan da vazgeçeceği ortaya çıkıyor. Ne uğruna? Siyasi çıkarlar, gelecek kaygısı, koltuk kaygısı ve yeniden seçimi kazanmak, yeniden iktidar olabilmek uğruna. Siyasi çıkarları uğruna, koltuk uğruna, iktidar kavgası uğruna iktidar ittifakının içine düştüğü bu durumu aziz milletimizin değerlemesine sunuyor. Türkiye çifte standartlar ülkesi oldu dedim. Bir diğer konu da bununla ilgili RTÜK'ün yaptığı uygulamalar. Radyo Televizyon Üst Kurulu geçtiğimiz günlerde muhalif kanallara ceza üzerine ceza yağdırdı, değil mi? Evet. Bakıyorsun RTÜK görevini yapıyor. İyi de kardeşim, iktidara yakın kanalların aile yapımızı dinamitleyen, toplum ahlakını ifsad eden gündüz kuşağı yayınları, akşam yayınlanan dizileri, bunlarla ilgili neden hiçbir işlem yapmıyorsun? Bunlar iktidara yakın kanallar olduğu için RTÜK olarak onlara dokunamam. E öyleyse sen de çifte standart uyguluyorsun. Bu gündüz kuşağı yayınlarıyla, akşam dizileriyle ilgili kılını dahi kıpırdatmayan RTÜK, muhalefete gelince bu sefer devlet kurumu gibi değil, bir parti organı gibi hareket ediyor ve ceza üzerine ceza yağdırıyor. RTÜK vermiş olduğu bu cezalarla basın hürriyetini ve ifade özgürlüğünü de açık bir şekilde kısıtlamış oluyor. Sen bu olayları gösteremezsin, sen bunlarla ilgili yorum yapamazsın, sen muhalif çizgide bir yayın sürdüremezsin. Ne münasebet. İfade özgürlüğünü, basın özgürlüğünü kısıtlamaya kimsenin hakkı yoktur. İfade özgürlüğünün olmadığı yerde hukuktan söz edilmez. Hukukun olmadığı yerde adaletten söz edilmez. Bu üçünün olmadığı yerde de demokratik rejimden söz edilmez. Yeniden Refah Partisi olarak her zaman olduğu gibi bugün de kim yaparsa yapsın doğruya doğru, yanlışa yanlış demeye devam ediyoruz ve çifte standartlı uygulamalara karşı olduğumuzu bir kez daha ifade ediyoruz. Doğruya doğru, yanlışa yanlış dediğimiz bir diğer konuda son günlerin popüler konusu boykot meselesi. Boykotla ilgili iktidar ve muhalefet aslında birbirinin karbon kopyası, birbiriyle aynı durumda olan iki unsur. Neden bunu söylüyorum? İşte kısa bir süre evvel fiyatlarla mücadele etmekte başarısız olunca Sayın Cumhurbaşkanı, enflasyonla mücadele etmekte başarısız olunca Sayın Cumhurbaşkanı çareyi marketleri boykot ettirmekte bulmuştu biliyorsun. Kendisinin bu noktada boykot çağrıları var. O zaman da o boykot çağrısının yanlış olduğunu söylüyorduk. Bugün de muhalefetin temsilcisi ana muhalefet partisinin genel başkanı Sayın Özgür Özel'in boykot çağrısının yanlış olduğunu ifade ediyor.
Neden? E çünkü yerli üretim yapan, sahipliği yerli olan, bu ülkenin ekonomisine katkı sağlayan bu firmaların boykot edilmesi kendi kendimize zarar vermekten başka bir işe yaramaz. Zaten dibe vurmuş olan ekonomimizi daha da dibe batırmaktan başka bir işe yaramaz da onun için. Sayın Özgür Özel'in boykot çağrısını da yanlış bulduk. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu boykot çağrısını da yanlış bulduk. Kim yaparsa yapsın yanlışa yanlış, doğruya doğru demeye devam ediyoruz ve bu boykot çağrılarının doğru olmadığını, yanlış olduğunu ifade ediyoruz. Türkiye bir çifte standartlar ülkesi haline geldi. O çifte standartların bir diğeri de bugünlerde İstanbul'da yapılan operasyonlarla açığa çıkıyor. Neyi kastediyorum? İktidar belediyelerine gelince ayrı hukuk, muhalefet belediyelerine gelince ayrı hukuk uygulanıyor. Biraz önce de söyledim. İktidara gelince ayrı, muhalefete gelince ayrı. Bakınız İstanbul'da bir takım operasyonlar yapılıyor. Elbette ki biz Yeniden Refah Partisi olarak yolsuzluk yapan kimse sonuna kadar üzerine gidilsin, ortaya çıksın. Ne bağlantısı varsa, nerede usulsüzlük yapmışsa bunlar tespit edilsin, yargılansın, hukuk önünde gereken cezaya çarptırılsın diyor. Ancak siz bu kadar AK Partili belediye ile ilgili muhalefetin eline geçen belediyelerde AK Parti dönemine ilişkin, AK Parti dönemiyle ilgili bu kadar yüzlerce yolsuzluk dosyası varken, bu kadar usulsüzlük dosyası varken, bununla ilgili savcılıklara sayısız suç duyurularında bulunulmuşken AK Partili belediye olduğu zaman hiçbirinin üzerine gitmeyeceksiniz. Ama öbür taraftan muhalefet partili belediye olduğu zaman onun sonuna kadar üzerine gideceksiniz. Bu da apaçık bir çifte standart. Madem yolsuzlukla mücadele edeceğiz, madem usulsüzlükleri, yolsuzlukları, yetim malına göz dikenleri ortaya çıkaracağız, bu işin partisi olmaz. AK Partili de olsa üzerine gideceksiniz, DEM Partili de olsa, C H P'li de olsa üzerine gideceksiniz. Allah vermesin yeniden Refah Partili bile olsa onu da bulup çıkartacaksınız. Biz bu kadar açık ve net söylüyoruz. Ama siz kendi partinizin belediyelerini ayrı tutuyorsunuz. Muhalefet partilerinin belediyelerine gelince görevden alma, kayyum atama, soruşturma, araştırma, yargılama. Bir inceleme, bir soruşturma olacaksa, yolsuzlukların üzerine gerçekten gidilecekse sadece muhalefet belediyelerini değil, AK Partili belediyeleri de kapsaması lazım. Eğer bir fiil suç ise herkes için suçtur. Suç değilse hiç kimse için suç değil.
Ali'ye gelince suç, Veli'ye gelince suç değil geç, böyle bir anlayışı kabul edemeyiz. Bu İstanbul'da yapılan operasyonlarla ilgili altını çizerek ifade etmek istediğimiz hususlar bunlardır. Yolsuzluk mu var? Sonuna kadar gidilsin. Hırsızlık mı var? Sonuna kadar gidilsin, en derinine inilsin. Ama çifte standart olmasın. Adaletten ayrılınmasın. Görevden almalarda da, soruşturmalarda da, yargılamalarda da adaletten ayrılınmasın. AK Partiliye başka, C H P'liye başka, DEM Partiliye başka, M H P'liye başka hukuk uygularsanız bunun adı hukuk olmaz. Peki biz şimdi bunları söylerken kimden yanayız? Hiç kimseden yana değiliz. Ne AK Parti'den ne C H P'den yanayız. Biz sadece ve sadece adaletten yanayız. Çifte standarda karşıyız. Ve her zaman olduğu gibi doğruya doğru, yanlışa yanlış demeye bu noktada da devam ediyoruz.